Let's do this.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Pardon, böyle gördüğünüz gibi.
Baby girl, don't you worry, not fret. Let it talk, step, step. Look how long me and you.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de Yiğit'in Oyun Kanalı diye adım o, Yiğit'in Oyun Kanalı. Onu yazıp benim videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne biçim ya? Ve futbol ligi.
Just slow it down, let your body speak. Right away, I know the time
Şimdi maça gidiyoruz. Evet arkadaşlar, adım Yiğit Aral, otuz beş adım. Ama bir şey, futbolda adım, yani PES'te. Yiğit'in Oyun Kanalı yazıp benim videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Milan against Galatasaray.
Şimdi başladık Lionel Messi. Arkadaşlar yoksa gol yiyecektim. Yapma şansım yok. Yoksa gol yiyecek. Yani biliyorum. Arkadaşlar Ronaldo'cular abone olsun, Messi'ciler beğeni atsın. Sayımızı öğrenelim. Ekran, ekran o şey girmeseydi o pozisyon gelmezdi. Şimdi Alexander Jude Bellingham verdi Lionel Messi. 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 Messi Camavinga neydi Alexander Lopez.
Şimdi Van Dijk, Van Dijk, gidiyor Van Dijk. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk, olmadı. Messi gol. Messi. on dördüncü dakika Galatasaray öne geçti Messi ile. Milan sıfır, Galatasaray bir.
The goal scorer for Galatasaray after fourteen minutes is number eleven, Lionel Messi.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için video, video çekiyorum, bu kadar yeniyorum. Sizin için bunlar. Bu gol takipçilerim için. Camavinga verdi Lionel Messi'ye. Harry Kane. Harika diyordum arkadaşlar az kalsın. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Arkadaşlar Jude Bellingham dediğime bakmayın, kardeşi diye. Jude Bellingham'ın kardeşi Jude Bellingham ya, ağzıma takılmış ben de öyle dedim. Jude Bellingham, Lionel Messi, Harry Kane, Harry Kane verdi. Eden Hazard ve gol. İkinci gol. Bu da takipçilerim için. Bu da takipçilerim için. <clears throat> Bu da takipçilerimin için.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-one minutes is number ten, Eden Hazard.
İki tane oldu. İki oldu. İki oldu. Eden Hazard.
Kaleci kurtaracaktı. Ben de pas verdim. Boş kale tamamladı eller. Jude Bellingham, Lionel Messi. Camavinga verdi Harry Kane. Verdi Jude Bellingham'a, geçmiyor. Hocam Harry Kane'den Jude Bellingham'a paslar neden geçmiyor? Hazard. Eden Hazard top tutsana Allah aşkına. Ben ileri basıyorum. Siz geriye gidiyorsunuz. Evet. Harry Kane verdi Eden Hazard. Eden Hazard. Hazard. Hazard bir orta. Harry Kane'e geçmedi ona.
There will be three minutes added time.
Camavinga verdi Harry Kane. Aslında ben Jude Bellingham'a vermek istemiştim orada. Pas. Arkadaşlar işte Jude Bellingham diyorum. Eden Hazard'a vermek gerek verecektim. O pas Harry Kane'e gitti. Bıraktı orada. Ronald gibi kötü. İlk yarı iki sıfır. Arkadaşlar. İki golde bütün takipçilerim.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Gullit Donnarumma. Gullit Donnarumma. Cristiano Ronaldo'yu geçti. Şimdi Mojoles. Gullit Donnarumma, Donnarumma. Donnarumma, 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 Donnarumma. Vurduk. Aga o kadar geldim, o da gol mü olmadı ya? O kadar geldim Gullit Donnarumma'yla. O da gol mü olmadı mı ya? O gol olmadı mı ya? O da gol olmaz mı be?
İkide bu şu ekran gidip durmasın ya. Jude Bellingham. Jude Bellingham, Bellingham, Bellingham vurdu. Lionel Messi çıkartamadı. Korner. Dondurma. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için bu kadar kendimi tehlikeye atıyorum, gol yeme tehlikesi. Gol! Gullit Dondurma. Dondurma. Gördünüz mü golü kaleciyle çıktım da attı.
The goal scorer for Galatasaray after seventy minutes is number one.
Arkadaşlar sizin için can gol yeme tehlikesi vardı. Aldım kaleciyle çıktım, golümü attım. Bu, bu gole de bir abone olup like atmayı unutmayın. Bu gol de sizler için. Ronaldo'cular abone olsun, Messi'ciler like atsın. Sayımızı öğrenelim. Harry Kane vurdu, gol! dört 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 sıfır. Goller teker teker geliyor.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-five minutes is number twenty, Harry Kane.
En baştan beri gerçek oynamıyorum. En baştan beri arkadaşlar gerçek oynamıyorum. O iki gol de vallahi nasıl yediler anlamadım. Yoksa bırakmıyorum. Sonra köşeye.
Nereye? Jude Bellingham verdi. Eden Hazard. Bu ne oğlum, oradan buraya paslaşıyoruz. Uzun pas challenge. Evet arkadaşlar, uzun pas challenge. Sabahtan beri uzun pas oynuyorum ya. Bu ne oğlum, her top uzun pas gidiyor artık ya. Pas vermeyeceğim ha. Jude Bellingham atamam. Jude Bellingham.
There will be three minutes added time.
Son dakikayla senle mi atacağım be? Son dakikayla bir de senle mi atacağım? Jude Bellingham. Jude Bellingham. Arkadaşlar, bu da sizin için.
For Galatasaray, number twenty-two, Bellingham.
Bu da sizin için. Bütün goller sizin için. Bu da gol be. beş. beş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş sıfır.
Substitution for Milan, number forty-four, Fagioli. Number five, coming on the field, number ninety, number sixteen.
Jude Bellingham verdi Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Arkadaşlar, dakikaya dikkat edin. üç dakika verdi, doksan dört dakika oldu dakika.
The goal scorer for Galatasaray, number ten, Eden Hazard.
Gördünüz mü? Görenler like, abone olsun. Dakika doksan üçtü, doksan dört oldu. Görenler doksan, artı üçtü. Görenler doksan dört oldu. Görenler abone olsun. Messi'ciler like atsın. Ro- Ronaldo'cular abone olsun.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Bir de dakika doksan dört oldu. üç dakika vermiş. Onu görenler de abone olsun.
I'm sure they'll make fine souvenirs.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.